Mutfağımdan ve kanalımdan hepinize merhabalar. Türk mutfağı klasiklerinden çok güzel bir çorba tarifiyle geldim bugün. Lokanta usulü ezogelin çorbası hazırlayacağız birlikte. Bu lezzetli tarifi nasıl hazırlamışım? Gelin yapım aşamalarına birlikte göz atalım. Tenceremizin içerisine yarım kahve fincanı sıvı yağımızı alıyoruz. Üzerine ince ince doğradığım bir adet kuru soğanımı ekleyip pembeleşene kadar kavuracağım. Soğanlarımızı şeffaflaşana kadar güzelce kavurduk. Yıkadığım sarı mercimeklerimi tencereme ekliyorum. Güzelce yıkadığım bulgurumu, pirinçlerimi ve birazcık da tuz ekleyip tekrar kavurma işlemime devam edeceğim. Güzelce kavrulan mercimek, pirinç ve bulgurlarımın üzerine 6,5-7 su bardağı kadar kaynamış sıcak su veriyorum. Bakliyatlarım dağılana kadar kaynamak üzere ocağıma bırakıyorum. Çorbam kaynarken biz de meyhanemizi hazırlamaya başladık. Küçük bir tavamın içerisine 3 yemek kaşığı tereyağımı alıyorum. Yağım eriyip ısındıktan sonra salçamı ekliyorum ve salça kokusu çıkana kadar kavuracağım. Kavrulan salçama unumu ekliyorum. Un kokusu çıkana kadar biraz daha kavuruyorum. Unumuzu da güzelce kavurduk. Nane ekliyorum. 1 su bardağı soğuk su ekliyorum ve sosumu kaynatacağım. Sosumuzu 4-5 dakika kadar güzelce kaynattım. Çorbam bu arada gayet güzel kaynayıp bütün bakliyatlarım dağıldı. Sosumla çorbamı buluşturuyorum. Karabiber ve toz kırmızı biber ekliyorum. Limon suyu ilave ediyorum. Ve kıvam almak üzere yaklaşık 5-6 dakika kadar kaynamak üzere tekrar ocağıma tenceremi bırakıyorum. Süre sonunda bütün malzemelerim birbiriyle özleşti. Kıvamı da gayet yerinde. Artık sunuma servise geçebilirim. Mis gibi ezogelin çorbam artık sunuma servise hazır. Size kıvamını da göstermek istiyorum. Lokantalarda yediğinizden hiçbir farkı yok. Bu güzel lezzeti denerseniz, sevdiklerinize ikram ederseniz eminim ki beğeni alacaksınız. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yumuduk Mutfak'ta başka güzel lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.